Merhaba arkadaşlar, YouTube Arabam kanalına hoş geldiniz. Motor soğutma sisteminin önemli parçası olan devirdaim pompası nedir? Arızaları nelerdir? Dilerseniz arızalarından önce devirdaim pompası nedir? Ondan bahsedelim. Pompanın görevi motorun içindeki ısınmış soğutma suyunu emerek radyatöre soğutulması için gönderir. Radyatördeki soğutulmuş suyu da tüm soğutma kanallarından geçirerek motorun soğumasına yardımcı olur. Bir nevi de ısınmış suyla soğutulmuş suyun yerini değiştirir. Aynı zamanda kalorifer radyatörüne de motorda ısınan suyu aktarımına yardımcı olur. Motor çalıştığı sürece bu döngü bu şekilde devam eder. Bu yüzden de ismine su pompası değil de devir daim pompası olarak anılır. Arızalarına geçecek olursak genel arızaları şunlardır. Devir daim pompasının bozulması şu şekilde gerçekleşir. İçindeki suyu taşıyan çarklar kırılır ya da aşınır veya çarkın dönmesini sağlayan mil kesilir veya pompanın arasından dışarı su sızdırır. Dışarı sızma olaylarında su eksiltme olayı olur. Pompa su basma işlemini gerçekleştirir. Pompanın çalışmasına engel değildir. Tabi kaçaklardan dolayı soğutma suyunuz eksilecektir ve suyunuz bitince pompada basacak su olmadığı için aracınız hararet yapacaktır. Bir başka neden de pompanın çarkları yani kanatları kırılır veya aşınırsa, bu tabi kanatları çeviren mil için de geçerli, motorun içinden su alışverişi gerçekleşmeyecektir. Dolayısıyla motorda ısınan su çaydanlıkta kaynattığınız gibi kaynamaya başlayacaktır ve hararet yükselmeye başlayacaktır. Aynı zamanda hararet çıksa bile kalorifer radyatörüne sıcak su aktarımı gerçekleşmeyeceği için kaloriferiniz sıcak hava üflemeyecektir. Tabi kaloriferin sıcak olmamasının sebebi sadece bu değil, birçok nedeni var. Sizin aracınızda hararet sorunu varsa, kalorifer de ısıtmıyorsa devir daim pompası diyebiliriz. Tabii ki o da yeterli değil. Termostat arızalı olunca hararet çıkar ve kalorifer soğutmaz. Aynı şekilde suyunuz eksikse hararetiniz yine çıkar, kalorifer ısıtmaz. Termostat ve soğutma suyunuzun seviyesinden eminseniz, hararet problemi yaşıyorsanız, kaloriferiniz de ısıtmıyorsa devir daim pompası arızalı diyebiliriz.
Bir başka arıza da trafikte bir anda hararet çıkar ya da gaza çok yüklendiğinizde motor aşırı ısınır, çarklar aşındığı için su alışverişini yeterince gerçekleştiremez, hararet çıkmaya başlar. Kısaca özetlemek gerekirse devir daim pompası arızalandığında aracınızın hararet yapmaya başlayacaktır. Araçlarda hararet nedeni sadece devir daim pompasından kaynaklanmaz. Birçok nedene bağlı hararet çıkar. Pompa sadece bunlardan bir tanesidir. Devir daim pompası bozulduğu şu şekilde anlaşılır. Hararet sorununuz varsa, soğutma suyunuz eksik değilse, termostatınız sağlam olduğundan eminseniz, kalorifer sıcak üflemiyorsa ve motor radyatörünün üst kısımları hararet yapmasına rağmen soğuksa devir daim pompası arızalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Arızasız günler dilerim.